Merhaba arkadaşlar. Bugün efsanevi star hediyesiyle başlıyor. Çünkü siz gelmeden önce bir şeyler yaptım. Aldım dükkandan herhalde. Arkadaşlar bugün efsane efsane karakter çıkartmaya çalışacağım yirmi dakika içerisinde. Gerçekten çok zor olabilir. İlk baştan da çıkartabilirim ama videoyu kapatmayacağım. Birazcık oynayacağız. Kapatırım ondan sonra. Evet. Arkadaşlar hiç Arkadaşlar işte hiç tur yapmayacağız öyle. Atacağız sadece. Şimdi başlıyoruz. İlkten kim geldi? Efsane karakter değil ama bu çıktı.
Bende de var.
Arkadaşlar Crow çıkarttık.
Bitti, efsanevi klon. <laughs> Video bitti arkadaşlar, kapatabiliyoruz.
Üç. Evet.
Oğlum tatsız oldu ya. Gel gel gel.
Tamam tamam tamam. Birazcık daha yapacağız arkadaşlar.
Çok tatsız oldu. Oğlum ben gözüktüm ama. <laughs> Ya. Oğlum ben gözüktüm ama. Baksana arkadaşlar benim merhaba, ben de YouTuber'ım.
Arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar benim de YouTube kanalımı söyleyeyim hemen.
Evet. Şöyle.
Brawl Stars kayıp.
Şöyle. Evet.
Ha, Brawl Stars. Yani Brawl S yok Brawl'un sonunda.
Evet.
Brawl Stars.
Arkadaşlar bu oyunda sadece ücretsiz. Yani Brawl
Ha, oyun senin sponsorun ya, oyunu anlatıyorum diyordu.
Arkadaşlar oyun benim sponsorum değil. Gerçekten değil. Hmm. Tek hesaplaşmaya girdik. Kazandık.
Bana bir şey değil mi?
Ne?
Kimse bu videoyu beğenmez ha.
Neden?
Kurgu çek. Ben bir gerçek Brawl Stars'a gireceğim.
Abi.
Ha, bu akşam Brawl Stars alıyorlar bana. Dedem alacak bu akşam. Brawl Stars.
Ondan sonra.
Plus.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars, bir tane Brawl Stars videosu çekeceğim. Normal Brawl Stars.
Oğlum sen bu gidişle var ya, YouTube'u bırak bence.
Ne?
Gel oğlum benim kanalımda çek işte. Sana açmıyor.
Arkadaşlar savaş kutusundan
Oğlum sen ne şanslı çocuksun lan.
bir günde iki tane efsane karakter çıkartmak nedir arkadaşlar?
Baksana.
Bir günde.
Şanslı çocuk ha. Baksana gerçekte efsaneviden sonuç çıkarttı bu çocuk daha dün akşam.
<laughs> Evet doğru arkadaşlar, çıkart.
Çok şanslı çocuk.
beş seviye yaptı, çok güçlü oldum nedense.
Evet.
Gerçekten çok güçlü oldu.
Oğlum gerçeğine girsene, sen hala taklitini oynuyorsun.
Gerçeğine giriyoruz arkadaşlar.
Gusuma abi. Hala kayıtta mısın?
Evet.
Oğlum çıksana kayıtta. Hesabını görmesin lan.